Urfa Suruç'un birkaç yüz metre ötesinde Kobani'de bir savaş yaşandı. Daha doğrusu bu savaş bitmişe benziyor. Çünkü ajanslardan gelen son dakika haberlerine göre IŞİD'e karşı savaşan Peşmerge, ÖSO ve Y P G güçleri IŞİD'i Kobani'nin dışına çıkartmayı başardı. Yani IŞİD militanları ilk kez net bir şekilde püskürtüldü. Kobani'de denetim yeniden Kürtlerin eline geçti. Peki gerçekten geçti mi? Ferit Aslan şu anda karşımda. Ferit, bütün bu haberler doğru mu? Şu anda Diyarbakır'da, Hakkari'de ve Urfa'da hareketlilik, sokaklarda bir kutlama mı var? Kimler neyi kutluyor, senden dinliyoruz ayrıntıları.
CÜNEYT Özdemir, öncelikle şunu söyleyelim. Evet, Kobani yüz otuz dört günden sonra IŞİD'den temizlendi ve bugün öğleden sonra Kobani ilçe merkezinin tamamı Kürt güçlerinin eline geçti. yüz otuz dört gündür devam eden bir savaştan söz ediyoruz. Öncülüğündeki koalisyon güçlerinin havadan bombaladığı, aşağıda da Y P G, Y P J, Peşmerge ve bazı Özgür Suriye Ordusu'na bağlı grupların şiddetli çatışmalar sonunda bugün sabah saatlerinde sadece iki mahalle vardı IŞİD'in elinde. O da Kobani'nin doğusunda yer alan Kaniye Kurda Mahallesi ile Miktel Mahallesi. Bu mahallelerde de öğleden sonra gerçekleştirilen operasyonlarla IŞİD buradan çıkarıldı. Böylelikle IŞİD, Kobani'nin ilçe merkezi tamamen IŞİD. Tabii bu haberlerin gelmesinden sonra kutlamalar başladı. Kutlamalar Suruç'ta var, Şanlıurfa'da var, Diyarbakır'da var. Diyarbakır'da akşam saatlerinde önce D T K binasının önünde, daha sonra da Demokratik Partisi'nin önünde binlerce insan bir araya geldi. Havai fişekler atıldı. Havai fişekler bu kez havaya atıldı. Kutlamalar yapıldı. Hakkari'de de var, Şanlıurfa merkezde de var. Diyarbakır kent merkezinde insanlar araçlarıyla konvoy oluşturarak şehir merkezinde tur attılar. Ee, Kobani'nin IŞİD'den temizlenmesini kutladılar. Peki yarın özellikle Kobani'de P Y D'nin bir açıklama yapması bekleniyor. Bu açıklamada da e, özellikle Kobani'de kanton ilan edilmesinin yarın birinci yıl dönümü. Bu yıl dönümü nedeniyle yarın orada bir açıklama yapılacak ve Kobani'nin özgürleştirildiği bütün dünya kamuoyuna duyurulacak. Bundan sonra ne olacak biliyorsunuz. Kobani'de yaşanan savaş nedeniyle sayıları iki yüz binden fazlayı bulan yaklaşık üç yüz bin insan Türkiye'ye gelmişti. AFAD'ın ve bölgedeki belediyelerin hazırladığı kamplarda kalıyordu. Bu insanların da yarın yapılacak açıklamadan sonra kademeli olarak Kobani'ye geri dönüşleri bekleniyor CÜNEYT Özdemir.
Ferit Aslan, teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, düştü düşecek denilen Kobani'nin bugün yeniden kurtarılmasının önemi çok büyük. Olay sadece küçük bir kasabada geçiyor olsa bile şimdiden etkileri sınırları aşmış durumda. Kobani'deki bu çatışmalar sonrasında ilk kez P K K ile ilişkili Kürt hareketinin bölgedeki mevcudiyeti uluslararası anlamda duyuldu, kabul gördü ve en önemlisi meşrulaşmışa benziyor.
Siz Türkiye sınırları içinde istediğiniz sözü söyleyin ama bunu inkar edin gerekirse yine de uluslararası yayınların IŞİD'le savaşan Kürtlere yaklaşımına baktığınızda bu fotoğrafı çok net görüyorsunuz. Anlayacağınız düştü, düşecek diye beklenirken Kobani uluslararası siyaset tarihine ders olabilecek sonuçlar doğurdu. İleride günün birinde Orta Doğu üzerine stratejik derinlik başlığıyla bir kitap yazılırsa eminim Kobani ayrı bir bölüm olarak bu kitapta yer alacaktır.